Bayağı bir düşükler. Abi şunu bayarsam büyük ihtimalle bir saniye. Efsane bir vuruş. Oo. Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Uzun zamandır yani benden gameplay videosu istiyordunuz. Ben de bugün sizlere gameplay videosu çıkartmak için buraya geldim. Güzel atladık. Hemen M ikimizi çözdük. Firavunlu'yu da vurduk. Güzel de başladık herhalde. Şuradaki kask yeleği alamadım ama onları bir alabilirsem eğer. Gerçi kask yokmuş herhalde ama olsun. Uzi geçelim arkadaşlar. S on iki K var da o da oynanabilir aslında. Oo, beni korkuttun, ne yapıyorsun? Gel içerimize girelim. Arkadaşlar bu videoda efsane taktikler olacak. Yani eğer sağ salim buradan bir kere çıkmayı becerebilirsem, yani izlerken çok keyif alabileceğinizi düşünüyorum. Ama lütfen kanala eğer abone değilseniz kanala bir abone olup videoda bir like atar mısınız ya? Teşekkür ederim kırmayan arkadaşlara. Oo, ben direkt adamı... Nereye koşuyorsun kardeş peki? Demedim bu adamlara S on iki K diye. Yani aylardır hiç gameplay videosu kanalda yok. Farkındayım bunun. Hani bu da ilk gameplay videosu aylardan sonra. Umarım güzel bir şekilde destekte bulunursunuz. Ben de devam ederim yani. Ya biliyorsunuz TikTok'ta uzun zamandır yayın açıyorum ve düzenli olarak TikTok'ta yayın açan birisi olduğum için gameplay hani YouTube'a fırsat bulamıyorum ama isterseniz desteklerseniz güzel attık bu arada pompalıyı. Devam ederiz YouTube'a. Abi güzel başladık. beş kilimiz var. Şöyle sol tarafa doğru yavaştan ilerleyelim. Susturucu U M P'mizi takalım. Bize bir tane kanca lazım. Arkadaşlar size bugün kanca ile öyle güzel bir taktik göstereceğim ki ya hayran kalacaksınız ama önce bize bir tane kanca lazım. Gerçi zaten birçoğunuz bilir. Bilmeyenler de vardır. Evet. Tebrik ederim gerçekten kardeşim benim. Bir şey konuşuyorduk şurada, ne güzel vurdun bizi. Olsun, sağlık olsun. Şuradaki etkinlik alanına hemen bir süzülelim. Biz az önce yukarıdakinde ölmüştük. Hemen şuna bir gidelim. Arkadaşlar süzülerek yetişemediğim için bir araba buldum yolda. Hemen arabayla geldim de iki tane adam gözüküyor. Hah, kancayı buldum. Şimdi arkadaşlar taktiğin kralı geliyor. Hazır mısınız? Bakın şimdi. Adamlar bizi yerde arayacak ama biz adamları gökyüzünde bulacağız. İyi izleyin. Sadece izleyin arkadaşlar. Bakın şimdi. Umarım bunlar da bizi fark etmez ama fark etme imkanları da var tabii ki yani. Şöyle yavaş yavaş gökyüzüne doğru yükselelim arkadaşlar. Bir tanesi tam burada. Sandıkları açıyor. Bunda güzel loot var bu arada. Hemen paraşütü açalım. Üstüne düşelim. Biraz geç düştüm ama olsun.
Kardeşim selamun aleyküm. Ya biraz bayağı bir haksızlık oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyun bu. Sonuç olarak hile yapmıyoruz ya. Ya M G var aslında, M G oynanır mı? Vallahi M G oynanır aslında ama U M P de var. Kararsız kaldım. Yayında olsam size sorar alırdım ama M G alıyorum. Umarım kızmazsınız. Ya ben fazla M G seven birisi değilim. Susturuculu U M P'de olunca tadından yenmiyor aslında. Ama yapacak bir şey yok. Sorma imkanım olsa anlık olarak hemen sorardık da maalesef olmuyor. Hemen deve dönüşelim arkadaşlar. Buradan adam aramaya başlayalım. Hiç böyle ki bir tane pusan adamla uğraşmayalım. Büyük ihtimalle bunlar arkadaş değil. Arkadaş olsaydı bu da bunun yanında dururdu. O da bir yerlerde pusuyor demek ki. Onunla kim uğraşır? Ben hemen şöyle devle Tokilere doğru gideyim. Tokilere geldim ama Tokilerde de büyük ihtimalle şurada bir tane bot var. Başka da kimse yokmuş gibi gözüküyor da botu da... Hah, kaybettim de buldum arkadaşlar. Hayır anlamıyorum yani öğlen saati olduğundan dolayı mı oyun fazla aktif değil gibi. Keşke akşam çekseydim videoyu ama işte anca fırsat buluyorum. Yapacak bir şey yok. Ben adam aramaya devam edeyim. Kasıyor zaten buralarda bir yerde adamlar vardır. Yoksa da bir Yasnaya tarafına hemen gidelim. Arkadaşlar polis karakoluna geldim. Polis karakolunda adamlar var. Ben bu arada videoların hani bekleme yerlerini kesiyorum. Orada da hani konuşup sizleri sıkmak istemiyorum. Bayağıdır gameplay videosu da çekmiyorum. Eğer hani kesme oraları derseniz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoları hiç kesmem bu arada. Bir bomba çekelim. Allah eğime ne oldu? Allah atamadım. Eğim bozuldu. Ciddi olamazsın. Tam nerede? Çatıda pusuyorlar. Bir tanesini düşürdüm sanki bombaya. Oo iki baydım. Sana da şöyle gelip. Ne? Ciddi misin? Ölmedin mi? Bir saniye geliyor. Lan bomba da geliyor. Tamam arkadaşlar. Bunların paralarına falan bakalım. İşaret fişeği alacak kadar para varsa da bir işaret fişeği çekeriz zaten hemen. Sanmıyorum ama yine de bakalım isterseniz. Bunlar burada pusu atıyorlarmış. Adamlarda ne var? Ya M dört bizim lootumuz bayağı iyi şu an ya. İlk defa yani ilk videomu deniyorum. Daha önce hiç gameplay videosu denemedim. Umarım tek seferde videoyu da çıkartabilirim sizlere. Umarım ölmeden. Ay, A V M var. A V M aldım ya. Şimdi A V M güzel olur. Kanca bug'ını da yaptıktan sonra A V M ile birlikte efsane olur yani. Biz de bir işaret fişeği alabilseydik aslında fena olmazdı ama para yok ya. Bir Tokilere falan tekrardan bakalım. Tokiler falan dolu olabilir tekrardan. Oraya da bir bakalım. Hemen şurada arabam olması lazım zaten. Nerede benim arabam? Buggy de varmış aslında ama benim araba daha iyi gibi. Bir marketten sekiz x de alabilirim aslında. Marketten sekiz x iyi gider A V M'ye. Ya da vurduğumuz adamlardan alabiliriz. Ya da Yasnaya'nın hemen yolun üstünde market var. Hemen alalım. Bir daha uğraşmayalım. Kim uğraşır? Allah!
Pusuya düşürüldük ya. Tam sekiz x almak için gelmiştim. Bunu devle vurabiliriz aslında. Direkt dev olabilir miyim? Şurada bir yerde olurum büyük ihtimalle. Görmez umarım. Burada olmuyor. Niye olmuyor acaba? Şurada dönüş bari deve. Tamam. Gel bakalım şimdi. Hiç ses vermiyor ama burada bir yerde. Neredesin? Bak gram ses vermiyor ya. Az önce hareket ediyordun ya kardeşim. Kaçtı bu bir yere de nereye kaçtı acaba? Aa bak burada burada. Ya işte diyorum ya. Faz, çok fazla pusuyorlar arkadaşlar. Gerçekten gereğinden fazla pusuyorlar yani. Arabaya binecek büyük ihtimalle. Bir de bizim arabamızı çalıyor adam. Hem pusuyorsun hem de bir de bizim arabamızı çalmaya çalışıyorsun. Ya nasıl bir adamsın sen ya? Gerçekten helal olsun yani. Harbi tebrik ederim. Neyse arkadaşlar, bunu da bu şekilde aldık. Parası da varmış. En azından parası var yani adamın. O kadar oyaladığına değdi. Bir sekiz x alalım. Bir de bir tane bomba enerji muhteşem üçten alalım. Molotov da aldıktan sonra şöyle yavaş yavaş garaja doğru süzülelim. Alanı büyük ihtimalle zaten Yasnaya tarafına doğru kapatır. Bu şekilde arkadaşlar bakın, eğer kancayı yere atıp zıplarsanız, bu şekilde atıp zıplarsanız sizler de bu şekilde gökyüzüne çıkmış olursunuz. Hem de kanca bug'ını sınırsız bir şekilde yapmış olursunuz. Bunu bilmiyorsanız ya da biliyorsanız da bu videoyu beğendiyseniz ya da yani ne bileyim arkadaşlar, kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Garajda araba yok, büyük ihtimalle biz yine deve kaldık. Büyük ihtimalle biz dev olalım. Bir araba şurada bakalım, burada da yok. Tokilere doğru gidelim dev olup da. Tokilerde illaki artık birileri gelmiştir. Yani hani gittiğimiz zaman yoktu ama illaki artık birileri gelmiştir. Şuna tüpünü değiştirelim. sekiz x'imize takalım. altı x'imizi de bırakalım. Niye değişmedi? Ha, şimdi oldu arkadaşlar. Elimize de M G alalım. Geliyorum Toki. Arkadaşlar yaklaşık olarak bir dört kişi beni kovalıyor. Hemen bir saniye. Gelirler bence bunlar. Zaten bunları alırsam efsane bir video olacağını düşünüyorum ama hiç durmuyorlar. Büyük ihtimal duracaklar ama. Tek yemedi. Bir tane daha vurabileydim. Tek yerde büyük ihtimal ama. Tamam, ben geliyorum. Sakin ol. Beni bu şekilde görebileceklerini sanmıyorum ama çatıya adamlar düşüyor. Onlar bir, bir tık sıkıntı ya. Umarım görmezler beni. Umarım şu an fark etmezler ama bunlar çok kalabalıklar. Direkt işlerine mi girsem çatıya mı girsem diye şöyle düşünüyorum. Bir baygınlarını gördüm. Hatta bunlar şu an bayağı bir düşükler. Abi şunu bayarsam büyük ihtimalle bir saniye. Efsane bir vuruş. Oo. Gel buraya. Canas.
Satmayalım maçı. Hiç maçı satmayalım. Gerek yok. Deve dönüşelim. Vur. Devle vuralım. Tamam. Bir tane daha dev geliyor. Hemen şunu öldürmemiz lazım ya. Bir tane daha vurursam büyük ihtimal düşecek. Bu niye kimse görmüyor? Tamam arkadaşlar. Bir kill çalındı ama yapacak bir şey yok. O vuruş neydi öyle ya? Tek yemedi. Arkama adam gelirse beni alır büyük ihtimalle. Üstüme geldi. İki tane geldi. Benim şuraya doğru kaçmam lazım. Maç şu an beni vallahi çok sardı. Umarım size çok sarmıştır. Yani hani gerçekten şöyle siz de takipleri, beğenileri yapalım ya lütfen. Canımızı hemen toplayalım. Geri bakacağım ben bunlara. Büyük ihtimalle bu tekli çocuk bunlarla rakip diye tahmin ediyorum ben. İkisini de zaten diğer adam kaldırdı. Bir bomba attım. Seninkini hemen çekebilirsem çok tatlı olur vallahi. Bizi uğraştıracaksın sen. Tamam. Sıkıntı sıkıntı. En arkadan da birisi atlamış. Bizim acilen dev olup kaçmamız lazım buradan. Oraya da birisi geldi. Onu da arkaladılar. Toki'den de ateş sesleri var. Ortalık çok karıştı. Umarım buradan sağ salim çıkarız. Yaktılar orada birisini herhalde. Ben boost'umu fullleyeyim de ne olur ne olmaz ya. Uzağı göremiyorum. Bir buggy sesi duydum ama. Şurada birisi mi var? Hayır ya. Ben vurdum. Keşke bana gelse. Öldü. Çekemedik. Başkası baydı da. Tam şurada birisi yerde yatıyor büyük ihtimalle. O da tek yemedi. Şöyle koşarken bir tane daha vurabilseydim tek yerdi büyük ihtimalle ama. Dur artık. Of ya gerçekten var ya. Çok sardı şu an maç beni. Hemen bir deve dönüşelim. Oraya direkt rushlayacağım ya. Bunlar hiç kaçırtmayalım bunları. Büyük ihtimalle ama elimizde A V M kaldı. Sıkıntı çıkartabilirler ya. Tamam, arkadaşı daha bunu kaldırmaya gelmemiş arkadaşlar. Şununkini çektikten sonra geri Tokilere oynayacağım.
Aslında buradan geri tekrardan kanca bagıyla oraya da gidilir. Bunların tepesine de uçulur ama risk işte yani riske de girmemek lazım. on altı kilimiz var. Bir araba daha geldi buraya. Ben Tokilere kadar oynayayım ya. Burası çok karışık. Burayı tam çözemedim. Tokiler daha rahat, daha yani daha fazla kill var gibi zaten. En azından bir tanesini gördüm. Nereye gidiyorsun? Vuramadım. Tek yemedi. Ya ne oluyor, ben ne yapıyorum ya? Vallahi var ya, efsane yani vuruşlar dönüyor şu an maç esnasında. Yani son zamanlarda A V M ile attığım yani en iyi maçlardan bir tanesi. Açık konuşayım direkt yani tartışmasız. Bir de bomba çekelim. Gördüm seni. Ya vallahi diyecek hiçbir şey yok ya. Umarım arkadaşlar, umarım sizler de benim hevesimi kırmazsınız. Kanala abone olup like atarsınız. Videoyu da hiç atlatmadan buraya kadar izleyenler varsa yorumlara bir A V M yazabilirim ya. Onlara da bir bakalım arkadaşlar. Hazır yani buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olup lütfen like atmayı unutmayın. Yorumlara bir A V M yazalım. Eğer buraya kadar ben videoyu hiç atlatmadan izledim diyen varsa yorumlara A V M yazsın sadece. Canımsınız. Gerçekten desteklerinizden dolayı da çok teşekkür ederim. Bu videonun fazla bir izlenim alacağını sanmıyorum. Ama yani ne kadar izlenirse de izlensin. Benim hoşuma gitti. Bunu yayınlarım büyük ihtimalle. Ölsem de yayınlarım ama umarım win alırız yani. Çünkü gerçekten bu modun belki de benim için en çok saran fightlarından bir tanesiydi az önceki fightlar. Eyvah. Bu biraz bizi zorlar. Umarım tek kişidir dev. İlk ben vurdum da dev iki kişi. Sen nereden çıktın? Şöyle bir, iki, üç, gittin. Yasnaya tarafına doğru drop atılmış ama ben maalesef oraya yetişemeyeceğim. Şuna bir tane vurabilirsem en azından. Tamam. Bombamı da çektim. Bir şey deneyeceğim. Olursa efsane olur. Can azalmış da. Düşüremedim. Bir kişi daha varmış. Ben bundan haberim yoktu. Bu nereden çıktı?
Umarım o bize bomba göndermez derken öldük arkadaşlar. Maalesef ki orada pusan arkadaşımız yüzünden öldük. Yani gerçekten şu pusucular yani bütün maçları mahvediyorlar ya. Her zaman olduğu gibi. Artı kırk bir verdi. kırk bir kere maşallah, yapacak bir şey yok. Yani ne vardı maçı bölmeseydin? Ne vardı yani, hala burada bekliyorsun. Bir şey yaptığın yok yani. Şuna bak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Arkadaşlar ne kadar win alamasam da yani uzun zamandan sonra bir gameplay videosu yayınlamak istedim. Gerçekten umarım hakkını verirsiniz. Umarım sevmişsinizdir. Yani hani yorumlarda belirtin eksiklerimizi, yanlışımızı. Devamını istiyorsanız yorumlarda devam etsin gameplay derseniz onu da yaparım. Win aldığım maçlarda paylaşırım. Şu an bunu paylaşayım, win alamadım kusura bakmayın. Ama yine de bunu paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir maçtı gerçekten. Hani sizler de umarım hakkını verirsiniz. Yorumlarda like atıp abone, pardon video like atıp yorumlarda yani dediklerimi yaparsanız çok mutlu olurum. Abone de olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.